Evet, ikinci örnek sorumuzla karşınızdayız şimdi de. Özdeş masa lambaları ve termometrelerin kullandığı düzenekte lambalar beş dakika boyunca açık kalmış ve gözlem yapılmıştır. Yapılan bu deneyle ilgili değişkenlerinden hangileri arasında ilişki kontrol edilebilir diye sormuş. Ee, şimdi bakalım birinciye. Birincide lambanın eğimiyle aydınlanma alanı arasında bir ilişki olduğu söylemiş. Bakalım. Birinci durumda lambanın eğimi çok olduğu için gördüğünüz gibi aydınlanma alanı fazla. İkincide lamba daha dik olduğu için aydınlanma alanımız daha az. O zaman lambanın eğimi ile aydınlanma alanı arasındaki ilişki kontrol edilebilir. Birinci ifade doğru. Aydınlanma alanı termometredeki sıcaklık. Şimdi biz biliyoruz ki güneş ışınları daha dik geldiği zaman e, sıcaklık artar. Eğik geldiği zaman sıcaklığımız daha az artar. Dolayısıyla e, güneş ışığı dik geldiği zaman aydınlanma alanı az olur ve sıcaklık artar. Güneş ışınları eğik geldiği zaman aydınlanma alanı çok olur ama sıcaklığımız azalmış olur. Dolayısıyla aydınlanma alanıyla termometredeki sıcaklık arasındaki ilişki de kontrol edilebilir. Bu da doğru. E, lambanın eğimi ve lambanın yaydığı enerji. Şimdi bu lambaların e, burada zaten bize özdeş olduğunu söylemiş. Burada lambanın eğimi farklı olabilir ama lambanın yaydığı enerjiler aynı. Sonuçta ikisi de özdeş lamba olduğu için ikisinden çıkan enerji miktarları aynı. Dolayısıyla lambanın eğimi ve lambanın yaydığı enerji arasındaki ilişki kontrol edilemez. Bu yanlış. Doğru cevabımız bir ve iki olmuş.